Samet'ciğim anlatarak birazcık. Samet birazcık anlatarak.
Şimdi makinede henüz otomatik bir filament çapı ölçen yok ama manuel olarak en azından ekstrüzyon ve çekmeyi kullanarak bir hattan filament çekimi yapıyoruz. Deniyoruz yani en azından.
Arkadaşlar bunlar sıcaklıklarımız. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve ucundaki. Bu bizim döndürme motorumuz, çekme motorumuz. Şimdi Samet startı verecek oradan. Makineyi döndürmeye başladı oradan. Bekle kutuyu göstereyim Samet'ciğim. Dönmeye başladı. Şimdi buradan filamenti arkadaşlar bırakacak. Evet, bırakmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaş çekecek bunu.
Şu an çok sıcak henüz.
Aşırı sıcak olduğu için çekemiyoruz.
Biraz daha oturması lazım sıcaklığın. Gerekirse düşüreceğiz.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Samet çok hızlı üretiyor. Çok hızlı çekiyor Samet. Bu nasıl saatte bu kadar üretiyor ben anlamadım.
Biraz düşürmemiz lazım.
Sıcaklığı mı?
Aynen. Şu an tepkiye göre, hissettiğim tepkiye göre.
No Samet. Mesela buradan ham maddemiz, bu yuvayı biz yaptık Samet'le. Buradan aşağı bırakıyor. İçinde döndürücü milimiz var.
Çatır çutur yanıyor sana.
Ucundan çıkıyor. Yanmıyor abi, yanma değil o ya. Bu bizim ısıtıcımız, rezistörlerimiz.
Oğlum kalın atıyor ha.
Bu soğuk su hava girişi. Havanın, pardon, soğuk su girişi ve soğuk su çıkışı.
Oturmaya başladı şimdi.
Buradan buzdolabına bağlanıyor. Evet, şimdi Samet Bey'in çekmesine tanıklık ediyoruz.
Hatta bir vermeye başlayacağım ama elimi yakıyorum.
Aslında suyun içine girmesi de iyi bir şey Samet. Aa Samet çektin.
Bana şu şeyin ucunu bir kopartsanız da.
Neyin ucunu? Dur biz.
Şuradan bir tane yerden kopartmanız lazım.
Abi şunu tutar mısın? Video çek bize.
Aynen. Geçir içinden kanka. Ben senin için şimdilik devam ettiriyorum. Alttaki şeylerden de geçir. Yavaş, hızlı hızlı hareket etme aşırı. Tamam, devam et, devam et.
Üstünden geçiyoruz ha Samet.
Tamam hadi üstten geçir şimdilik de.
Bunun ucundan veriyorum.
Devam et. Ucuna ver, bırak.